Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. İlk önce teorisini yapmıştık şu paralel devrenin. Daha sonra uygulamasını yaptık. Şimdi simülasyonunu yapalım istiyorum. Başlayalım. bir kilo ohmluk, on kilo ohmluk ve yirmi iki kilo ohmluk üç tane direnç almamız gerekiyor. Bir tane batarya on iki voltluk olacak. Evet, başlayalım. Pick from Library'den Res, Resistance almamız gerekiyor. Res device aldım. Daha sonra batte, bataryanın ilk harflerini alsam. Batarya şöyle olsun bataryamız. Evet, bunu da aldım. OK dedim. Rezistanslarımızı çeviriyorum. on kilo ohm. Bir tane daha alıyorum. Yine on kilo ohm. Bir tane daha alayım. Birincisi bir kilo ohm'du. Hemen düzeltiyorum. İkincisi on kilo ohm. Üçüncüsü yirmi iki kilo ohm'du. Onu da düzelteyim. yirmi iki K. Evet. Daha sonra bataryamızı alalım önümüze. Çevirelim güzelce. on iki voltlukmuş zaten bu. İyi. Tamam. Default bu şekilde. Fabrika ayarı. Hepsini aynı sayfada görmek istiyorum. Evet, şu şekilde bağladım. Bağlantılarını yapalım. Şu anda devremizi tamamladım. Gördüğünüz gibi. Ana kol akımını ölçmek için bir ampermetre takmam gerekiyor. Hemen instrument modundan D C ampermetreyi alıyorum elime. Şuraya yerleştireyim. İlk önce şu hattı kopartmam gerekiyor. Kopartayım. Kopartılan noktaya ve koparılan yere ampermetremizi şu şekilde taktık gördüğünüz gibi. Miliampermetre olmasını bekliyoruz tabii ki. Miliampermetre ölçmek için kalibrasyon ayarını yaptım. Evet, şu şekilde. Bunun on üç nokta yetmiş beş. Evet, hemen bakalım. Birinci kol akımımız, ikinci kol akımımız, üçüncü kol akımımız ve ana koldan geçen akımımız da şurada gösterilmesi gerekiyor. Evet, şu şekilde on üç nokta yetmiş beş miliamper olarak okunmalıydı. Başlayalım. Çalıştırıyorum.
Evet, on üç nokta yedi miliamper olarak ölçüldü gördüğünüz gibi. Doğru ölçüldü. Sıkıntı yok. Sırada kol akımlarını ölçmemiz istenmişti. Kol akımlarımızı ölçmek için D C ampermetrelerden alıyorum yine. Bir tanesini şu noktaya, bir tanesini şu noktaya takayım. Daha sonra tabii şurayı kesinlikle ne yapmamız gerekiyor? Delete yapmamız lazım. Miliampermetre kademesine getiriyorum. Okey dedim. Bir tane daha malzeme alıyorum şu şekilde. Hızlı olsun diye böyle yapıyorum. Bunu miliampermetreye getirmemiz gerekiyor. Miliampermetre ölçeceğiz. Okey dedim. Şuraya bir tane daha ampermetre takıyorum. Bunu kontrol Z ile geri alayım. Bunu biraz daha yukarıya takalım. Şuraya takalım mesela. Evet, şu şekilde takıyorum. Burası üçüncü kol akımımız olsun. Buradan kapatıyorum. Evet. Olur değil mi? Tabii. Ölçüyoruz. Hemen çalıştıralım. Şu ikisi ölçtü gördüğünüz gibi. Şu ölçmedi. Niye ölçmedi? Miliampermetre mertebesine getiremediğimiz için tabii ki. Evet, onu da getirelim hemen. Evet, şimdi çalıştıralım. on iki miliamper, bir nokta iki miliamper, on kilo ohmluk direncin üzerindeki akım değerimiz ve sıfır virgül elli beş miliamper. Gördüğünüz gibi bütün akım değerlerini ölçtük. Şimdi voltmetre de takalım bütün dirençlerin üzerine. Bu şekilde seri devreler, paralel devrelerde düzeltiyorum. Paralel devrelerde gerilimlerin hepsinin on iki volt olduğunu, uygulanan gerilimin ta kendisi olduğunu görmüş olalım. Çok kalabalık olacak yalnız. Sadece iki tanesine koysak yeterli olur mu? Evet. Sadece iki tane dirence takalım. Devam ediyoruz. on iki volt, on iki volt gördüğünüz gibi paralel bağlantıda bütün elemanların üzerine kaynak gerilimi iletilmiş oluyor. Evet, bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.